Silahlı saldırı sonucu ağır yaralanan Onur Aksal'ın ameliyatı gayet başarılı geçti. Ama hayati tehlikesi halen devam ediyor. Toraks boşluğuna isabet alan Aksal'dan dört kurşun çıkarıldı. Onur Aksal hayati tehlikeyi atlatana kadar yoğun bakımda izlenecek arkadaşlar.
Hayati tehlikesi devam ediyor dediniz. Tahminen kaç gün yoğun bakımda kalacak?
Ee, şu an bunun için bir şey söylemek erken.
Çok kan kaybetti mi? Kan verilmesi gerekli miydi? Gerekliyse nereden temin edildi?
Ameliyatın gereği neyse o yapıldı arkadaşlar. Tabii ki kan ihtiyacı oldu. Bunu da stoklarımızdan karşıladık. Evet, başka sorunuz yoksa müsaadenizi istiyorum.
Evet sayın seyirciler.
Bu vurulan adam mıymış Şehrazat'ın arkadaşı?
Onur Aksal'ın ameliyatı ile ilgili ayrıntıları izlediniz.
Ha, Onur Aksal, Bin Yapı Holding'in patronu.
Gelişmelerle tekrar birlikte olacağız.
Ferideciğim biraz daha uzansaydın.
Hayır, oğlum göreceğim. Hemen gelmiş mi?
E tabii gelecek, Feride gelmese miydi?
Müsaade eder misiniz?
Merak etmeyin, iyileşecek.
Biliyorum. Oğlumla beni biraz yalnız bırakır mısınız?
Tabii.
Şehrazat. Şehrazat. Feride çok üzgün. Hoş gör.
Tabii.
Bağışla.
Ben seni
Şehrazat, Ankara'daydım. Duyar duymaz geldim, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim geldiğiniz için.
Ne demek, siz iyisiniz ya.
İyi olmaya çalışıyoruz işte.
Peride Hanım, çok üzüldüm, geçmiş olsun.
teşekkür ederim.
Sakın üzülmeyin. Onur atlatacaktır eminim.
Tabii ki. Hiç şüphem yok.
Hiçbir şey yokken aşk vardı. Ve hiçbir şey kalmadığında yaşayan yine aşk olacaktır. Aşk ilk ve son var olan şeydir. O söylenebilecek her şeyin üstündedir. Sen ki aşk işaretlerini çok iyi anlarsın ve kalpten kalbe giden gerçek yolu bilirsin. Yatağımın dikenleri seninle güllere dönüşür. Senin aşkın yüreğimin kaygılarını yıkar, yüzümü güldürür. Şehrazat, bil ki sen benim varlığımın sebebisin.
Biraz önce gözlerini açacak sandım. Ama açmadı.
Açacak. Merak etme.